Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım aklınızdaki kişinin şu andaki, ay ters tutuyorum, en gerçek hislerine. Kılıç altılısı, büyük arkana ölüm. Ya sanki burada bir mesafelerin kapanmasını isteyen bir enerji var burada ama sanki siz bir bitiş yaşamışsınız arkadaşlar. Ya bu başlamadan biten bir ilişki ya da bitmiş bir ilişki gibi gözüküyor ağırlıklı olarak. Ya baştan şansın olmadığına inanan bir enerjide ya gerçekten ayrılmışsınız. Böyle anlatabildim mi? Sanki bir bitişi olmuş ya da olabilecek bir bitişi kabullenmiş de araya mesafeler girmiş ya da o mesafeler zaten bir türlü kapatılamıyor gibi bir kere öncelikle bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şu an için uzaklık var aranızda. Bakalım. Evet. Sanki bakın, bak ne var biliyor musun arkadaşlar? Burada bir yin yang var gördüğünüz üzere ama gerçek kelimesiyle birlikte. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Evet, aramızda duygular var ama bitmesi lazım. Evet, onu hala özlüyorum ama geri dönemiyorum. Evet, ondan hoşlanıyorum ama adım atamıyorum. Evet, onu seviyorum ama yasak aşk var. Anlatabildim mi? Böyle iki ucu aynı anda yaşayan ve ortada bir gerçek var ve bu gerçek de bittiğidir. Bu gerçek de bittiğini kabul etmektir gibi sanki bir bakış açısı olan bir enerjide arkadaşlar. Kendine göre gerçekçi yaklaşmaya çalıştığı bir durumda öncelikle olduğunu, hani sanki bir şeyleri kabullenmek, ortada zaten gibi demek gibi bir şeyi var, bir yaklaşımı var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Şuradan alalım.
Hani sanki şey vardır ya, böyle bir acı gerçekler yüzünüze çarpar. Hani onun gibi bir duygu yaşıyor sanki şu anda. Aa, nasıl dağıldı kartlar? Bir saniye. Nereye gidiyorsunuz? Ay. Evet, bakın sanki bu şartları zorlamak gerçekten zorlanıyor. Bir kere onu söyleyeyim ve Plüton gerçekten bitiştir arkadaşlar ve Akrep Burcu'nun kartıdır ve yine evet ölüm kartını hatırlatır. Bu kişi diyor ki şu an için bitti. Dediğim gibi başlamadan zaten bitti gözüyle bakanlar da olabilmekle birlikte sanki bu acı gerçekle yüzleşiyor. Anlatabildim mi? Böyle bir kendine de hatta sert ve acımasız davranıyor olabilir arkadaşlar. Bu böyle kabullen gibilerinden sanki bir duygu durumu var şu an için arkadaşlar. Özellikle size hata yaptıysa işte belki de sizi kaybettiği duygusuyla da gerçeğiyle de yüzleşiyor olabilir kendine göre. Evet, bakın sanki bu durumlar kadersel kadersel tanıştınız ve şimdi kadersel ayrılıyorsunuz. Kadersel tanıştınız ama kader istemiyor. Anlatabildim mi? Sanki kendisinin de ötesinde bir şeylerin olduğunu, yani bir gücün olduğunu ve bu gerçeği kabullenmek durumunda istemese de olduğunu hisseden böyle bir şu an için bakış açısında gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Büyük Arkana Aziz, Tılsım Dokuzlusu. Burada şey var şu anda arkadaşlar. Şu anda tek başına kalmak isteyip nerede hata yaptığı ya da nasıl öğrenerek hareket etmesi lazım, hatalarından ders çıkararak öyle bir bakış açısında. Şöyle düşünün, hiçbir şekilde geçmişiniz yok, tamam mı? Özellikle sizin dışınızda bir ilişkisi varsa önce o ilişki bitecek ki size gelebilsin. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Böyle bir bakış açısı var. Ve aslında o ilişkiyi de bitirmek istediğini açıkçası görüyoruz. Hayır, hayatında biri yok, ondan da eminim. Bizim geçmişimiz var diyorsanız da şu an için hatalarıyla yüzleşen, evet tek başına köşesinde evet belki kalmayı tercih eden bu kabullenmeyle birlikte ama aynı zamanda da hatalarıyla yüzleşen bir durumda gibi arkadaşlar.
Hayır, geçmişimiz yok. Ama aynı zamanda onun hayatında da biri yok. Ben bunun haberini aldım, biliyorum diyorsanız da sizden önceki ilişkilerinde kendine göre ona aşkın acı gerçekleri çat çat yüzüne vurmuştur kendi bakış açısına göre. Ve diyordur ki sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yemem lazım aşk konusunda çünkü acı gerçekler vardır. Anlatabildim mi? Burada dediğim gibi senaryonuza göre değişebilmekle birlikte arkadaşlar şu an için sanki bir yüzleşme, bir ders çıkarma, bu süre zarfında tek başınalık, böyle bir enerjide takılmayı tercih ediyor gibi arkadaşlar. Böyle olması gerekiyor diyor. Gerçek bu, böyle de olması gerekiyor. Yani işte yasak aşksa önce oradan ayrılmam gerekiyor. Bak sana gelemem. Dolayısıyla oraya da bitiremeyince de sana da söz veremem gibi. Ya da işte dediğim gibi geçmişiniz varsa, evet ben zaten hatalar yaptım, dediğim gibi yüzleşiyor onlarla ama şu an için kendimi artık toparlamam lazım. Anlatabildim mi? Böyle bir durumda. Ya da yine aynı şekilde bütün senaryoları tek tek saymayalım arkadaşlar. Bunun bir gereklilik olduğuna inanan, kendine göre çıkardığı derslerle bir durumda gibi şu an için. Evet, yani burada bir şansının dönmesini bekliyor olabilir, istiyor olabilir. Gerçekler bu, anca şansına olur gözüyle bakıyor olabilir. Şansına göre gerçek aşkı bulur insan, şansına göre ondan sonra belki bana tekrar geri döner, beni affeder. Belki de ben bu kişiyle şu an için ayrılamıyorum ama acaba hani beni yine de ister mi? Bak anlatabildim mi? Birazcık böyle bir şansın, yani şans bir şey yaparsa yapar. Aksi takdirde o pozisyonunu bozmamalı gibi bunun bir gereklilik olduğuna inanan bir enerjide arkadaşlar. Evet, ondan ayrılmam lazım sana gelebilmem için, yasak aşk olanlar. Acaba ama yine de beni ister misin? Ya da gerçekten ayrılamadığı bir ilişkisi vardır. Uğraşsa da ayrılamıyordur. Belki orada yine şansının yaver gitmesini bekliyordur. Ama her halükarda öncelikle o durumu halletmesi gerektiğine inanıyordur. Bilinç altında korkular çok fazlasıyla, bilinç altında korkular, böyle yapmalısın, uzak durmalısın. Gerçekler bu. Dedim ya, çat çat çat. Hani öyle bir duygu içerisinde sanki arkadaşlar. Çünkü ayın etkisi duygusal anlamda bilinç altında korkularla, çekincelerle karışık olarak çok fazlasıyla etkili gibi gözüküyor. Ve bu ay enerjisinden ziyade bir yıldız enerjisinin aslında devrede olmasını tabii isteyen, şans eseri bir beklenti içerisinde ama bunun şans zor olduğuna inanan, gerçeklerin farklı olduğuna inanan bir bakış açısı var. Unutmayın, her açılım size ya da karşınızdaki kişiye aranızdaki duruma uymak zorunda değil. Ama şu anda bu kişi böyle bir enerjiden geçiyor arkadaşlar.
Size bakınca ya çatışmacı ya çelişkili birini görüyor. Ya karışık sinyaller gönderdiğinizi düşünüyor. Ama özellikle diyaloğu olanlar için ona karşı çıktığınızı, uzlaşmacı olmadığınızı, gergin olduğunuzu, ona sinirli olduğunuzu, onunla bir konu hakkında özellikle örnek veriyorum uzlaşamadığınızı düşünüyor olabilir. Evet, size bakınca ruh eşini görüyor. Arada özel bir bağ görüyor arkadaşlar. Ama diyorum ya, ya siz işte inatçısınız ya işte istemiyorsunuz artık, ona çok kızgınsınız. Ya işte atıyorum yasak aşk varsa orayı bırak gel diyorsunuz. Ben böyle kabullenmem diyorsunuz. Yani evet, size karşı bir ruh eşini görüyor baktığı zaman ama aynı zamanda bu bağlantı ile ilgili sizin uzlaşmacı olmayan bir enerjiniz olduğunu açıkçası düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya da mesela hiç geçmişiniz de yok, aynı iş yerindesiniz. Sürekli belki de kendisiyle inatlaşan birini görüyor. Hani vardır ya öyle birbirlerine aşık olduğu halde inatlaşan insanlar. Yükselme. Bakın, bir üst aşamaya geçmek, bu ilişkiyle ilgili yükselmek, bu ilişkiyi düzeltmek, halletmek, kavuşmak, barışmak, ilişkiye başlamak. Bütün bu yükselişle ilgili sizin çok yapıcı ya da katkı sağlayıcı ya da uzlaşıcı bir enerjinizin olmadığını düşünüyor olabilir arkadaşlar. Gerçekten de bu dönem içerisinde özellikle diyaloğu olanlar için dediğim gibi ona karşı sinirli ve gergin bir enerjiniz olduğunu da düşünüyor olabilir. Bakın inatçı, görüyor musunuz? Sınırları zorlamak, otorite. Yani sanki kendinizi bu ilişkiyle ilgili tırnak içerisinde söyleyeceğim arkadaşlar, yüksek bir konuma ulaştırmışsınız. Kendinizi şöyle bir uzakta tutuyorsunuz. İşte ya sen bana layık değilsin, ya sen bana hata yaptın, ya benim dediğim doğruydu gibi böyle bir bu ilişkiyle ilgili otoriter ve uzlaşmacı olmayan bir tavrınız olduğunu kendine göre düşünüyor olabilir arkadaşlar. İnatçısınız, otoritersiniz, sınırlarınız var. Böyle görüyor. Unutmayın, doğru ya da yanlış, bu onun gözlemi. Evet, kararsızsınız belki, kafanızda çelişkiler var. Anlatabildim mi? Ya da yönünüz çok farklı gidiyor. İnat ettiğiniz bir konuyla ilgili, hayır ben bu yönden gideceğim diyorsunuz. Ya da dediğim gibi kararsızsınız. Aynı zamanda kendiniz de bir yandan otoriter olacağım derken bir yandan belki siz de duyguları hissediyorsunuz. İkisi arasında kaldınız ve dolayısıyla belki de ona çelişkili siz de sinyaller gönderiyorsunuz. Aslında sizi de tam anlamıyla elinde avucunda tutamadığı bir enerji olarak görüyor arkadaşlar.
Öyle gözü kulağı yollarda gelecek bir işaret, bir sinyal, bir şey bekliyor bu kişi arkadaşlar. Çünkü aslında geleceğinde sanki sizi görmek istiyor ama değnek 8. Evet, bir işaret, bir iletişim bekliyor. Ya harekete geçmek için evrenden bir start şeyi bekliyor, düdüğü bekliyor. Tamam şimdi git bence. Hani bir rüya, bir şey, tamam ben şimdi gidebilirim çünkü böyle bir işaret, böyle bir şey içime doğdu diye bekliyor olabilir. Ya da bizzat sizden bir iletişim, bir hareket bekleyenler olabilir. Her halükarda önce dışarıdan gelebilecek olan onu cesaretlendirecek, umutlandıracak bir enerji ve onun gelmesini aslında bakın umutla dört gözle bekleyen bir durumda gibi arkadaşlar. Bu kartlar yamuk mu duruyor ekranda? Neyse, devam edelim. Aa, ikidir ay çıkıyor, bakar mısınız? Bunun altında da bir ay vardı kendisinde. Bilinçaltı korkuları vardı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çünkü kendisi mesela şöyle düşünün, o start çizgisine gelmiş, pozisyonunu almış ama bir şey oluyor, bilinçaltı korkular vesaire devreye giriyor. Bu sefer diyor, aa, düdük çalmadı ki daha harekete geçemem. Böyle bir gel git, böyle bir bilinçaltı korkuları ama gelecekle ilgili hayaller ve umutlar ve bunu gösterecek, bunun olabileceğini gösterecek ya sizden bir adım ya da dediğim gibi bir işaret bekleyen bir durumda gibi arkadaşlar. Ay bakar mısınız? İletişim. Değnek sekizlisi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi ya dediğim gibi iletişime geçmek için kendine cesaret verici bir düdük bekliyor ya da onunla iletişime geçin bekliyor. Her halükarda gün sonunda sizinle iletişim kurmayı isteyen ama kendisi bunu başlatmak yolunda bakın gelgitler ve korkular yaşayan bir durumda arkadaşlar. Ama bu iletişim çok istiyor. Cesaret edemiyor. Evet bakın, yalan ve kurnazlık. Özellikle zaten bir şekilde geçmiş varsa zaten buradaki durumları bir şekilde telafi etmek istiyor. <clears throat> Pardon. Ama bunu cesaret edemiyor olabilir. Ama ben genel itibariyle şu anda zaten yürüttüğü bir kendine göre strateji olduğunu, gerçek duygularını ve düşüncelerini sakladığını, Tırnak içerisinde strateji yaparak diyorum ya, onu harekete geçirecek bir işaret ama özellikle sizden bir şey beklediğini düşünüyorum. Mesela şöyle düşünün, birine ilgisizmiş gibi davranıp aslında ilgisini çekmeye çalışmak gibi. Halbuki ondan bir şey gelsin diye böyle yana yakıla beklersiniz. Birazcık da bir onu yapmaya çalışıyor sanki arkadaşlar. Kurnaz olmam lazım. Dur ben kendimi tutayım. Belki harekete geçer gibi. Ya da öyle bir kurnaz olmalıyım ki hani evrenden bir işaret gelmedikçe kesin ben bu yarışı kazanacağıma dair harekete geçmemeliyim. Bu kurnazlık devreye giriyor. Halbuki bakın aslında yapmak istediği bir iletişim kurmak. Tılsım beşlisiyle yokluğunuzu çok fazlasıyla hissettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bir özlem içerisinde konuşmamak, bu halde olmak bu kişiyi gerçekten etkiliyor gibi gözüküyor. Bak değnek şövalyesi, yine bir değnek, görüyor musun? Aslında istediği diyorum ya, tutkulu, korkmadan, cesur bir şekilde aranızda bir iletişimin olması. Klasik destelerde biliyorsunuz tılsım beşlisi karlı ve soğuk bir havada dışarıda bırakılan kişileri anlatır. Burada ise bakın bir ateş içerisindeki değnek şövalyesi var. Dolayısıyla aslında bu kişi aranızdaki buzların eridiği, bir iletişimin olduğu, hasret durumunun ortadan kalktığı bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar. Size gelebilmek istiyor aslında bakın. Ama sonra bakın ne devreye giriyor? Bilim, güya kendine göre. Bakın bir sürü formüller, işaretler, hesap, kitap görüyor musunuz? Aslında istediği hiçbir hesap kitap yapmadan bu iletişimsizliği ya da bu mesafe durumunu, çünkü değnek şövalyesi gaza gelir, fişek gibidir, değil mi? Böyle bir cesaretle adım atar. Aslında yapabilmek istediği buyken bakın o hesaplar, kitaplar tekrar devreye giriyor arkadaşlar. Mesela şöyle düşün, yasak aşk olanlar. Ona gitmek istiyorum, onun yanında olmak istediğim kişi o. Ama şu var, tazminat var, nafaka var, ayrılamam, aile bağları. Anlatabildim mi? Buna benzer gibi düşünün. Böyle bir şey de sanki. Bakın güçle birlikte güneş enerjisine ulaşmak istiyor ki yine ateş ve ateş bakın karları eritmesi arkadaşlar güneşin pozitif enerjiyle birlikte bu ilişkiyle ilgili başarıya gelebilmek ve bunun neticesinde sizinle ilgili başarıya ulaşabilmek isteyen, bakın ama başarı ihtimalini çok fazlasıyla hesaplamaktan kendini alamayan bir durumda arkadaşlar.
Bakın o erkek olmak istiyor. Tabii ki biz bunu eril enerji olarak alacağız arkadaşlar. Korkmadan, anlatabildim mi? Size doğru gelmek, tutkulu ve arzulu bir şekilde, hiçbir hesap kitap olmadan size gelebilmek ve bir şekilde size elde edebilmek isterken buna cesaret edemiyor. Kimileri hayatınızda özellikle üçüncü bir kişi sizin tarafınızda da olduğunu ya düşünüyor ya da bundan şüpheleniyor ya da bununla ilgili korkuları da olabilir bu arada. Ama öyle bir ihtimal olsun olmasın başkasını alma, aslında beni al diyebilmek isteyen bir enerjide arkadaşlar. Aa, 5 sayısı çok önemli. Bakar mısınız? Tılsım beşlisiyle kupa beşlisi yan yana arkadaşlar. Tabii biz bunu ekrana sığmadığı için şöyle üstüne koyacağım. Bakar mısınız? Çok büyük bir özlem, geçmişi olanlar için çok büyük bir pişmanlık, geçmişiniz olsun olmasın, bir melankoli, bir olumsuz bakmak, bir depresyon, bana bakmıyor, benimle ilgilenmiyor, konuşmuyor, beni beğenmiyor. Bu tarz duyguları çok yoğun hisseden, hatta kimileri demiş ya, baştan kaybedilmiş bir ilişki gözüyle bakan bir durumda arkadaşlar. Zannettiğinizden çok daha fazla önemseyen duygusal bir enerjide. 5 sayısı çok önemli ama. 5, 5, 5. Tılsım dörtlüsü. Ama bakın bunu ne yapıyor? İçine atıyor, kendine saklıyor, konuşmuyor, paylaşmıyor. Bakın anahtarı kapatmış, kilitlemiş, üstüne oturmuş. Anahtarı da elinde tutuyor arkadaşlar. Yani burada nedir bu? İşte pişmanlıklarını dile getirmek, ne kadar beğendiğini dile getirmek, ne kadar çaresiz hissettiğini, aslında gelmek istediğini dile getirmek. Bütün bu duyguları kendi içerisine kapatmış, öyle bakın düşünen ve hisseden bir durumda. Tek mi? Hayır değil. Aa, alamadım ya. Bak değişim, görüyor musun? Bu ilişkiyle ilgili bir şeyleri olumlu anlamda değiştirebilmek isteyen ama bununla ilgili gördüğünüz üzere yani çok da umutlu bakmayan bir durumda arkadaşlar. Ve bu değişimi umutlu bakmadığı için de değişimi getirmek için bir şeyler yapmaktansa tılsım dörtlüsüyle ketum ve kapalı bir tutumla yaklaşıyor gibi gözüküyor.
Çünkü fedakarlık yapmak lazım. Çünkü verici olmak lazım. İnisiyatif almak lazım arkadaşlar. Ama özellikle geçmiş olanlar zaten sizin inisiyatiflerinizi ve fedakarlığınızı bir kere zaten elinin tersiyle itti ve mahvettiği için zaten pişman ama karşınıza gelemiyor. Ama geçmişiniz olsun olmasın, madem özlüyorsun, bir şeyler yapmak için fedakarlık yapmak, elini taşın altına koymak lazım. Bir şeylerin değişmesini istiyorsan işte oraya gelince tılsım dörtlüsü kartıyla dediğim gibi kendini bir sandığa kapatmış, ketum ve suskun bir, yani bir hareketsiz bir enerjide kalmayı istemez, duygusal anlamda istemese bile tercih ediyor. Evet bakın, senden kendini saklıyor. Arkanız birbirinize, arkanız dönük. Bakın ağzında şeyler var arkadaşlar. Susan, kendini kapatan, asıl bakın işte atıyorum ne kadar pişman olduğunu, ne kadar özlediğini ya da istediğini susan, ağzını kapatmış bir durumda arkadaşlar. Aynı tılsım dörtlüsü kartı gibi. Hemen şuradan da alalım. Şöyle. Aa, hadi. Aa, hı. Evet bakın, diyorum kendini tırnak içerisinde koparıyor, uzaklaştırıyor, uzak tutuyor, soğuk davranıyor. Neden? Çünkü gerçeğin soğuk yüzü az önce ne demiştim arkadaşlar? Tokat gibi kendisine çarptığı için kendisi de böyle olmalı. Mecbur. Bu kadarmış ya da anlatabildim mi? Bu enerjilerle uzak ve mesafeli duran bir durumda gibi arkadaşlar. Hani şey gibi sadece istemek yetmez. Çünkü neydi? Yin yang vardı. Bakar mısınız? Bir rehberliğe gerçekten ihtiyacı var bu kişinin. Ki geçmiş olanlar gerçekten büyük derslerden, sınavlardan, yaptığı hatalarla yüzleşmekten geçtiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama dedim ya, sizden önceki ilişkilerinde belki sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyorum diyor. Bir eğer şeyi varsa, ilişkisi varsa yani bir şekilde doğru yol önce oranın bitmesidir diyor. Biraz böyle bir o hani görmüşlük, geçirmişlik, öğrenilenler, bunlardan ders çıkararak ilerlediğini ya da işte dediğim gibi size hata yaptıysa zaten bunlarla yüzleştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet, bakın size bakınca ya kendinizi yanlış yani inatçı bir şekilde ifade ettiğinizi düşünüyor. Tamam mı? Yani bana söylediği sözler hep sert. Bana söylediği sözler hep zıtlaşma yolunda tabii ki diye olabilmekle birlikte arkadaşlar. Genel itibariyle ise sizinle ilgili gerçeği tam olarak çözemiyor olabilir. Çünkü sizin onu tam anlamıyla kendinizi ifade etmediğinizi, kapalı olduğunuzu ve sustuğunuzu düşünüyor olabilir. Mesela geçmiş olanlar zaten size hata yaptı. Siz artık nesiniz? Gerginsiniz, hırçınsınız ve onunla ilgili konuşmuyorsunuz, etmiyorsunuz mesela. Anlatabildim mi? Böyle bir görüntü görüyor olabilir size bakınca arkadaşlar. Evet, aramızda bakın ikidir gerçeklik kartı var. Gerçek, gerçek görüyor musunuz? Evet ve burada ne demiştim? Soğukluk var ama bir de bu bir yin yang enerjisi, duygular olmasına rağmen. Bakın burada da size bakınca ne görüyor? Kupa ikilisi, yani ruh eşi bağlantısını görüyor. Ama bir de gerçek şudur ki o benimle konuşmuyor. O bana suskun. O gerçeğini bana söylemiyor. Tam olarak onu çözemiyorum. Anlatabildim mi? Böyle bir şey görüyor size bakınca arkadaşlar. Evet bakın kendini izole etmiş bir vaziyette ama sürekli bu ilişkiyi sizi düşünen ve dediğim gibi bir noktada o izolasyondan aslında çıkıp iletişim kurmaya ihtiyaç duyan ama bununla ilgili o start düdüğünü bekleyen ya da sizden bir şey bekleyen bir enerjide. Onun ama izole olduğuna bakmayın. Sürekli düşünüyor arkadaşlar. Sürekli kafasındasınız. Evet, baktığınız zaman bakın bütün aslında kontrolü bir şekilde bırakıp içinde ne varsa birikmiş onları böyle bir size aktarmak isteyen, çünkü özlem duygusu çok yoğun, akışa değnek şövalyesi kartı ile birlikte kendini kaptırarak gelmek, teslim olmak, duygulara vesaireye aslında bakın teslim olmak isteyen ama sonrasında bakın bilim enerjisinin devreye girdiği, formüllerin, hesap kitapların devreye girdiği bir durumda arkadaşlar. Zaten şu desteden bir yerde bir kurnazlık kartı da çıkmıştı, hatırlarsınız. Kurnazlık burada, bu kurnaz olacak. Sizi illa tuzağa düşürmek değil ama kendine göre kendisi için hesap kitaplı ilerlemesi gerektiğine inanan. Ama aslında bakın akışa bırakarak size gelmek istiyor değnek şövalyesiyle birlikte. Ve içinde ne varsa duygularını, hata, pişmanlıklarını ya da geçmiş olanlar için boşaltmak istiyor arkadaşlar.
Evet, şu an için bakın o yol ayrımında evet bekleyen, bakın burada iki kişi birbirine sırtını dönmüş, burada da iki tane yol var, görüyor musun? Şu an için evet bir karar aşamasında fedakarlık tırnak içerisinde yapacak mıyım? Şu yol fedakarlık istiyor, bu yol daha kolay derken burada sanki arkadaşlar şu an için en azından bir yandan değişimi isterken ama değişim yolu fedakarlık isterken kendini kapatmayı, en azından yola çıkmamayı, bir durmayı, bir ketum olmayı, susmayı şu an için uyguluyor, tercih ediyor gibi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.